Evet, bugün yirmi Ekim iki bin yirmi beş Öğretmen Yasemin Hanım ve mühendis Yunus Bey'in çocukları Görsel Özdemir'in, Eczacı Görsel Özdemir eczanenin açılışı var. Biraz sonra törenle yapılacak açılışı izleyeceğiz. Evet, eczane yer olarak eski devlet hastanesi diyelim, olduğu yerin hemen altında.
Evet, saygıdeğer hemşerilerim, Sayın Eczacımızın konuşması Kemal Sunal filmlerindeki gibi oldu. Hoş geldiniz. Hani veya neydi o? Allah rahmet eylesin. Ee, bir sanatçı vardı ya, bayan. Kısa boylu. Adile Naşit mi? Allah rahmet eylesin. Yani e, bana dedi başkanım, e, dedik sen bir konuş işte, hoş geldin. E, güle güle dercesine. Evet, bir dostumuzun, e, Boyabat'ımızın sevilen güzel insanlarından, e, güzel bir ailesinin e, çocuğu diyeceğim Boyabat tabiriyle. E, şimdi gelirken e, Sayın Hocamla Anadolu Ajansı, evet, karşımda duruyor. E, ben dedi e, annesiyle beraber çalıştım. Dün kucağımızda oturuyordu dedi. Kocaman dedi, okudu, etti, eczacı oldu dedi. Evet, e, hayat böyle, hayat sürüyor, gidiyor. Evet, tabii biz de dostlarımızın arasında bulunmaktan memnunuz.
Allah'tan e, hayırlı kazançlar diliyoruz. Neticede burası bir ticarethanedir. E, doktorlar, eczacılar, e, millet hastalansın, bize gelsin, e, para versinler, ilaç alsınlar <laughs> diye bakarlar. Ben bazen on dört, yok on sekiz yıl Sağlık Bakanlığı'nda çalıştığım için bazen böyle bu türlü yaklaşımlarımız vardır, konuşmalarımız. Evet, açılışta sizlerle beraber olmak, dostlarımızın arasında olmaktan biz de memnunuz gayet tabii. Ee, buradaki Eczacı Fazıl arkadaşımız eczaneyi devretti. Bildiğiniz gibi Ankara'ya yerleşti. Hayat böyle. Yani biri bırakıyor, biri e, devralıyor. Evet. E, her şey hayırlı olsun e, dileğinde bulunmak istiyorum. Evet. E, hocam duayı hemen mi yapıyoruz? Bir şeyler yedikten sonra mı yapacağız? Şimdi yapalım peki.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya müfettihal ebvab, iftah lena hayral bab. Ya Rabbi bizlere hayırlı kapılar açmayı nasip eyle. Yerin, mülkün sahibi sensin. Bizler de burada halkımıza şifa dağıtan eczaneyi açmak üzere toplanmış bulunuyoruz. Hayırlı, bereketli kazançlar nasip eyle. Bu iş yerimizin tüm iş yerlerini her türlü afattan, yangından, selden, depremden muhafaza eyle. Oraya gelen kardeşlerimizi en güzel şekilde ağırlamayı nasip eyle. Ya İlahel Alemin, uzaktan yakından buraya teşrif eden kardeşlerimize sağlık, sıhhat, afiyetler ihsan eyle. Bizlere dualarımızı kabul eyle. Günahlarımızı affeyle. Kendi rızana uygun hayırlı işler yapmayı nasip eyle. İş yerimizi hayırlı eyle, bereketli eyle. Bol kazançlar nasip eyle. Hastalarımıza şifalar ihsan eyle Allah'ım. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evvelin vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Ve Sayın Eczacım, bu makaslar kessin mi kesmesin mi? Kessin peki. Anlaşıldı. Mesaj alındı ya. Sonra bakarız diyorsun. Evet. Hayırlı uğurlu olsun.
Hadi şöyle oturalım. Evet, sen de sağa sola bakacak halim yok.
Yasemin Hanım. Hayırlı olsun tekrar. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Sen şunu sen geç.
Ben geçerim lütfen.
Hanımefendi böyle gelin isterseniz.
Hayır, çok teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Nasıl iyisiniz?
Hayırlı uğurlu olsun. Bol bereketli kazançlı olsun inşallah. Teşekkür ederim.
Sağ olun. Hayırlı olsun. Hadi bakalım. Çok sağ olun. Yo, yo, iyi, iyi, iyi derken Karabağ'ın açtığımız sondaj kuyusu var ya.
Çok, çok mutlu oldum seni gördüğüme. Hayırlı
Yok, yok, baraj kolay fatih yok. Kolay mutlaka olmaz. Ha, süreleri gecikti. Yani şimdiye kadar çok çok faydalı olması lazım.
Eyvallah. Çok oldu. Sen geç.
Hocam ya bunu çok iyi.
Hayırlı olsun.
Peki hocam, siz de buyurun.
Sağ olsun. Ben çıkacağım. Bakıyorum.
Ağzımıza bir parmak bal çaldı.
Gideceğin zaman şey yaptığın zaman haber ver.
Hani sen önce niye yok?